Hadi neredesin be adam ya?
Cenk?
Azra, neredesin şu an?
Şey ne oldu? Bir şey mi oldu?
Neredesin diyorum Azra?
Ben şey eve geldim. Mert'in ilaçları bitmişti, onları almaya geldim.
Ya Azra ben sana kaç kere dedim o eve gitme diye. Anlamıyor musun sen beni niye dinlemiyorsun ya? Çık o evden çabuk.
Ya Cenk, çocuğun ilaçları bitmiş diyorum. Hem sen niye bu kadar panik yapıyorsun ki?
Azra lütfen hadi terk et o evi lütfen hemen çık şimdi.
Aa.
Azra? Azra ne oldu?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sigortalar attı galiba, elektrikler gitti.
Azra hadi lütfen bak yalvarıyorum çık o evden lütfen hadi. Azra, Azra orada mısın?
Buradayım, buradayım. Dur feneri açıyorum, aşağı ineceğim.
Hadi lütfen çabuk çıkın hadi.
Kim var orada? Cenk. Cenk, evde biri var.
Azra. Azra çık oradan bu tuzak çabuk çık evden geliyorum ben çabuk.
Aa! Kim var orada? Kimsin?
Azra bak geliyorum ben oraya. Sen ne yaptın inebildin mi aşağı? Azra. Azra lütfen konuş bak ben bana bir cevap ver lütfen. Neredesin? Ne yapıyorsun şu an? Azra cevap ver bana lütfen. Azra. Azra.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tek sinyal sesinden sonra mesaj bırakabilirsiniz.
Kahretsin. Ona eğer bir zarar ver. Ona bir zarar ver, seni gebertirim şerefsiz. Seni kimse elimden alamaz. Oyuna getirdi beni. Şerefsiz beni oyuna getirdi.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Aç şu telefonu Kadir, aç. Kahretsin. Ne olur bir şey olmasın. Allah'ım ne olur bir şey olmasın, ona yardım et.
Seninle anlaştığımızı sanıyordum. Başka kimsenin haberi olmayacaktı. Ama sen anlaşmayı bozdun.
Hayır, hayır. Ben anlaşmayı falan bozmadım. Hiçbir şey bozmadım ben.
O nişanlı olacak züppeyi ayağımın altından çekeceksin. Duydun mu beni?
Onun bu olayla hiçbir alakası yok. Hiçbir şey bilmiyor.
Neden peşimde o zaman? Ha? Neden beni araştırıyor? Şu an nerede biliyor musun? Ona söylediğim mekanda benimle buluşmak için bekliyor.
Hayır, hayır, hayır. Ne olur ona zarar verme. Ne olur ona zarar verme, yalvarırım.
O zaman akıllı olacaksın.
Tamam. Tamam, ne istersen. Ne istersen yapacağım. Yeter ki ona zarar verme lütfen.
Niye polise gittiniz?
Polise falan gitmedik biz. Polise gitmedik biz.
Ya bana boşuna mavra okuma. Boşuna okuma bana. Attığınız her adımı biliyorum. Zaman benim için kıymetli. Sen babanın katilini gerçekten öğrenmek istiyor musun? Eğer istiyorsan bundan sonra hareketlerine çok dikkat edeceksin. Ha yok, ben merak etmiyorum diyorsan
Ediyorum. Ediyorum. Merak ediyorum. Bilmek istiyorum.
o zaman sana son bir şans. Benim buradan kaçıp gitmem için üç yüz bin lazım. Bana o parayı getireceksin.
Ya benim öyle bir param yok. Neden anlamıyorsun? Benim öyle bir param yok. Ben o kadar parayı bulamam.
Bu beni ilgilendirmiyor. Babanı isteyerek öldürmedim. Sadece bir kundaklamaydı. Hepsi bu. Benim hatam değildi. Yani anlıyor musun? Kemal Güneş o gün o saatte evinde olmalıydı. Doğum günüydü. Asıl katil şu anda çok yakınında rahat rahat dolaşıyor. Beni bulursa bitirecek. Tıpkı Çetin'e yaptığı gibi.
Babanızı çok severdim Azra Hanım. Bana da babalık etti. Senden başkasına güvenim de kalmadı artık. Kimle konuştuysam anlatamadım ben derdimi. Senin yanındayım.
Hatırlıyor musun Çetin'i? Ha? Sana yarın akşama kadar süre. Paramı getir.
Ben nereden bulayım o kadar parayı? Benim o kadar param yok ki.
Pırlanta mı o?
Hayır. Hayır, ne olur ne olur isteme bunu benden lütfen.
Onun değerinden haberin var mı senin?
Yapamam, yapamam ben böyle bir şey. Bak bu benim nişan yüzüğüm. Sevdiğim adamın hediyesi. Ne olur isteme bunu benden.
Çıkar.
Hayır, çıkarmayacağım.
Çıkar! Merak etme. Paranı getirince bunu alacaksın. Bak şimdi burayı çok iyi dinle. Eğer dediklerimi yapmazsan ortada ne Cenk kalır ne de kardeşim Mert. İkisi de ölür. Baban gibi faili meçhul bir hikaye olarak kapatırım mevzuyu.
Tamam. Tamam, ne istersen yapacağım. Söz veriyorum. Yeter ki onlara zarar verme lütfen. Ne olur onlara zarar verme.